İlk önce geldiğiniz için çok teşekkür ederim. 25 Eylül günü, cumartesi günü sivil toplum kuruluşlarının yetkilileri tarafından Marmaris Kent Konseyi Kadın Meclisi yürütmesi olarak seçildik. Yeni bir yürütme kuruluyuz. İnşallah amacımız çok farklı etkinliklerde bulunmak. Amacımızın ama ilk başta amacımız kadın. Adı üstünde Kadın Meclisiyiz. Ben başkan, başkan yardımcım Oya Dirikcan, başkan yardımcım Kadriye Madran ve Nalan Dura, Nahide Karasulu, Göknur Özkul, Esin Erol, Ebru Şeşe ve iki tane arkadaşımız daha var. İsimlerini onları da saymak isterim. Nurten Erbay ve Hafize Kaya. Kendileri burada bulunamadılar. Kendi kendimizi daha yeni tanımaya başladık. Çok güzel sinerji oluştu aramızda. Toplantılarımızda çok güzel yeni olaylar, yeni konular üzerinde çalışmaya başladık. Çeşitli etkinlikler yapmak istiyoruz. Marmaris'teki kadınlarımızla birlikte aylık genel toplantı yapmak istiyoruz. Biz eğer kararlarımız olursa ve bütün Marmaris genelindeki bütün kadınlara sesimizi duyurmak istiyoruz. Ve
Soru sorabilir miyiz?
sizden soruları bekliyoruz. Buyurun.
Çalıştay kurul çalışmalarınız nasıl ve neler yapıyorsunuz? Bunlarla bir ilgili açıklama.
Şimdi biz dediğim gibi yeni seçildik. Daha 2 hafta, 3 hafta oldu. İkinci yönetim kurulu toplantımız. İlk önce önümüzde farklı etkinlikler yapmayı düşünüyoruz. O etkinliklerle birlikte kaymakamlığımızı ziyaret edeceğiz, belediyemizi ziyaret edeceğiz, sivil toplum kuruluşlarını ziyaret edeceğiz. Ve Marmaris'te bir etkinlik yaptığımız zaman her toplumdaki, her dernekteki kadına ulaşmak istiyoruz. Köyler ziyaret edilecek, köylü kadınlarla sohbetlerimiz olacak. Ya bunlar üstünkörü söylediklerim, daha da derine de inecek kararlarımız çıktıkça.
Mahalle çalışmalarınız nasıl oluyor? Nasıl karşılık bulabiliyor musunuz bu çalışmalarda?
Şimdi mahalle çalışmaları yavaş yavaş mahalle çalışmaları başlanıldı. Benden önceki gruplar da başladı. Biz de aynı şekilde devam edeceğiz. Hatta içimizde bir üyemiz var, Esin Erol, mahalle komitesinde. Esin Hanım Hisarönü'nde oturuyor ve mahalle komitesinde kendisi de görev alıyor. Çeşitli Etkinlikleri duyuruyor Hisarönü Köyü'ne. Ebru Hanım da Çamlı Köyü'nde aynı şekilde. O da yani demek istediğim toplumumuzdaki bu yürütmedeki çeşitlilik çok güzel. Köylerde oturup da köylerdeki meclislerle bile diyalogumuz çok iyi gitmeye başladı.
Kentin görüntüsünü, doğasını bozanlara nasıl müdahale ediyorsunuz? Nelerdir bunlar?
Şimdi biz kadın meclisiyiz. Marmaris Kent Konseyi'nin bir de çevre grubu var. Çevre grubunun da farklı farklı etkinlikleri var. Ben kendi şahsı fikrim Kent Konseyi'nin doğasına bozulmasına karşıyım ve ben çevre grubunun yaptıklarını destekliyorum. Ama bizim amacımız bizim kadın meclisi olduğu için kadın. Ama şunu da söyleyeyim, çevrede kirlilik arttıkça çocuklar, kentte yaşayan insanlar, kadınlar, herkes kötü etkilenecek. Yani buradaki çalışma ortamı da değişecek, denizin suyu da değişecek, içme suyu da değişecek, hepsi değişecek. Yani ben çevrenin çok büyük bir yangın atlattık. Tekrar yerine gelmesini, doğanın tekrar kendini yenilemesini isterim. Bizlerin de o yönde çalışmasını isterim. Ama çevre grubunu dediğim gibi çok farklı detaylı bilgi almak isterseniz çevre grubundan bilgi alabilirsiniz. Ben kendim de çevre grubunun çalışmalarını destekliyorum.
Marmaris Kent Konseyi Kadın Meclisi yeni yönetimi olarak şu an planlamanızda var olan karar almamış olabilirsiniz. İlk etkinliğiniz ne olacak?
Karar henüz almadık ama genelde ilk etkinliğimiz önümüzde bir 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız var. Cumhuriyet Bayramı ile ilgili ufak da olsa, çünkü zaman çok kısıtlı, ufak da olsa bir Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak bir katkıda bulunmak istiyoruz.